Dur. Heh. Kayıt başladı değil mi? Bir dakika. Anne, video çekip geleceğim. Kaç gündür kanala video atmıyordum.
Ne videosu çekeceğim?
Oyun videosu. Hemen çekip geleceğim. Oyun videosu. Televizyonlarda da. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa Sprunki oynuyoruz. Sprunki, evet. Sprunki'ydi değil mi? Aynen. Bu müzik yapma oyunuymuş. Öyle diyorlar. Bir taraftan korku oyunu diyorlar. Ona en son bakacağım. Bu ne? Tamam. Öyle bir müzik yapacağım ki. <coughs> Hadi. Evet. Oldu lan. Güzel oldu. Ne? Lan. Lan bunu sürüklemişim. Bu ne? Lan. Oğlum bundan bahsediyorlarmış. Daha dakika bir gol bir. Oha, ne oldu? Oyuna ne oldu? Dur. Bilgisayarı tekrar koyacağım. Öl. Seni öldüreceğim, görüyorum. Seni görüyorum, öldüreceğim. Kaç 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 kaç. Oğlum. Git abi, ne oldu? Dur. Ben şimdi geri nasıl eski haline çevireceğim? Aa, bu şey değil mi? Happy Tree Friends. Oğlum bu ne? Oha dur. Ne? 9 yaşındaki, dur, 9 yaşındaki bir çocuk oyunu 5. seviyeye geldiğinde hali böyle olmuş. Bu Get Out filmindeki çocuk değil mi? Abi ne oldu buna ya? Bir dakika şurada. Şu mu bu? Bu ne? Tamam, ben şimdi buna çok güzel bir müzik yaparım yine. Şunu kaldır. Ya da geri getir o. Mobilden oynuyorum. Video çekiyorum.
Evet.
Oğlum. Ben bunu nasıl görmedim? Gece rüyama girecek. Lan. Bismillah. Dur oğlum, yine başka bir şey yapalım. Ne? Bu ne? Nasıl oldu arkadaşlar? Yoruma yazın. Abi ben bu ne ya? Galeri diyor. Şöyle bayağı bir. Oh. Bu ne lan? What the fuck? Ne ya? Abi. Bunu geri nasıl yapacağımı biliyor musunuz? Oğlum oyun buka girdi. Şunu geri. Dur hepsini bir çıkar. Şimdi rastgele bir tane karakter seçeceğim. Şu ilk baştakini seç. Kapı mı çalıyor lan? Kapı çalıyor. Ha yok, bunun kalp atıcıymış. Aynı kapı çalıyor gibi. Neyse ben şimdi buna bir tane müzik yapacağım. Bu niye şarkı söylemiyor? Get out, get out, get out, get out, get out. Söyle. Bak şarkının anlamını veren tek çocuk. Aynısını yaptım değil mi? Bir tane daha işte. Şunu çıkar. Şunu getir. Neredeydi o?
Yanlış. Ben oraya şimdi ne konuşmuşum? Evet arkadaşlar. Yenile. Bir şey diyeceğim, ben buradan nasıl çıkacağım? Bilen var mı? Arkadaşlar yoruma yazın. Abi. Arkadaşlar ben çıkıp geliyorum, bekleyin. Kaç dakikadır şunu yapmakla uğraştım. Oh be, bak şuna tıklamayacağım. Aa, şapkaya. Şimdi aynı müziği tekrar yapmaya çalışacağım. Şunu seçmiştim, bunu seçmiştim. Bir dakika, bu ne ses çıkarıyor? Şunun aynısını yapmışım. Hadi eğlenelim. Şu güneş ne ses çıkarıyor? <laughs> Arkadaşlar birazdan nasıl mobilden Sprunki oynadığımı göstereceğim. Şaka şaka. Yani ben de bilmiyorum. Bir yerden indirdim ama nereden indirdiğimi hatırlamıyorum. Şaka yaptım yani. Bir yerden indirdim. Yani kusura bakmayın, şey dedim ya. Nasıl oynadığımı göstereceğim dedim ya. Daha yeni aklıma gelmişti. Ben bunu bir yerden satın aldım. Acayip pahalı. Ne yapıyorsun ya? Deli. Hello.
Ezan okunuyormuş, tövbe bismillah. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ezan okunuyormuş. Ben videoyu durdurayım. Ezan bitince kayda devam ederiz. Aziz Allah. Arkadaşlar ezan bitti. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Basınç oldu kulağıma, hastayım. Heh. Müzik yapmaya devam ediyoruz. Onu öyle bir yerden satın aldım ki 1000 lira. Bakın mobilden oynuyorum. Gördünüz mü? Dur, mesaj gelmiş. Ne diyor oğlum? Yani evet arkadaşlar, video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İkinci bölümü gelmesi için bu videoya tam 20 like istiyorum. Tam 20 like. Kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye.